Allah'ım, kahrından lütfuna sığınırız. Celalinden cemaline sığınırız. Senden sana sığınırız Allah'ım. Yalnız sana sığınırız Allah'ım. Şeytanın eylemlerimizi süslemesine izin verme. Şeytanın süslediği eylemlerimize izin verme. Bize Hazreti Adem'in tevbesini, Hazreti İbrahim'in imanını, Hazreti İsmail'in teslimiyetini ver. Hazreti Yakup'un dirayetini, Hazreti Yusuf'un iffetini ver. Hazreti Musa'nın celadetini, Hazreti Harun'un sadakatini ver. Hazreti Davud'un sadasını, Hazreti Süleyman'ın gayretini ver. Hazreti Eyyub'un sabrını, Hazreti Lokman'ın hikmetini ver. Hazreti Zekeriya'nın hizmetini, Hazreti Yahya'nın şehadetini ver. Hazreti Meryem'in adanmışlığını ve Hazreti Muhammed'in muhabbetini ver ya Rabbi. Allah'ım, ağlamayan gözden, sızlamayan özden, kızarmayan yüzden sana sığınırım. Şirkten, küfürden, müşrikten, cahilden, gafilden, kafirden sana sığınırım. Korkaklıktan, pısırıklıktan, kıskançlıktan sana sığınırım. Hasetten, fesattan, kesattan, nifaktan, fısktan, fücurdan sana sığınırım. İftiradan, ihanetten, cimrilikten, kincilikten sana sığınırım. Allah'ım, benliğimin yaktığı ateşte yakma beni. Beni nefsime kul etme. Kul et nefsimi sana. Bir lahza dahi bana bırakma beni. Sen bana yetersin. Yetmem ben bana. Bilmediğimi bildir, görmediğimi göster. Sen bildirmezsen ben bilemem. Göremem göstermezsen. Gönlüme huzur, gözlerime nur, dizime derman ver. Sen ol deyince olur, olmaz ol demezsen. Canana can, cana canan, kalbe ferman ver. Ne olur bırakma beni bana. Sen bana yetersin, yetmem ben bana. Allah'ım ellerimi bırakma. Allah'ım bırakma bizi, tut ellerimizi. Amin.